Arkadaşlar merhaba. Şu anda Rişki'deyim. Gördüğünüz gibi aşağı doğru iniyorum. Yani geçen sene ilk video karda kullandığım yerdeyim şu anda videoyu. Aşağı doğru iniyoruz. Önümdeki araçlar biraz yavaş gidiyor. Ben de mesafe açtım. Bunu da yapın her zaman. Bu çok önemli. Kar, yağmur fark etmiyor veya hani iyi bir hava olsun. Öndeki araçla her zaman bir mesafeniz olsun. Yani mesafeniz olursa öndeki araçla her zaman temkinli olursunuz. Niye temkinli olursunuz? Şöyle bir anda ani fren yapar. Bu tırın aşağı yukarı 100-150 metre durma mesafesi var. Rahatlıkla tırını durdurursun. Ne? Adamın dibinde, adamın götünde gitmenin bir manası yok. Öyle söyleyeyim. Oo, buralar bayağı sağlam kar yağmış ha. Senenin ilk karı. Güzel. Yılın ilk karı. Pardon, yani son karı diyelim artık. Çünkü geçen sene ben videoyu çektiğimde o zamanın ilk kardı. Ben karı çok seviyorum. Ama tabii kar yağdığında tırla yolda olmayacaksın. Ya da her zaman şey olacaksın yani hani bir yerde dinleneceğim veya çünkü tırla karlı havada gitmek biraz sıkıntılı. Bugün nelerden bahsedeceğim? Bugün dolar euro ile alakalı biraz size bahsedeceğim. Ne oluyor, ne gidiyor, onunla alakalı biraz bilgi, yani benim kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Dolar euro aldı başını gitti. Yani Türkiye'ye oyunlar çok fazla oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar yazmışlar, demişler ki dolar euro sizi etkilemiyor. Siz zaten dolar euro kazanıyorsunuz. Ya öyle şey olur mu? Dolar euronun kalkması devalüasyona neden olur. Devalüasyon olduğu zaman da ben de herkese etkilenir yani. Nakliyeci de etkilenir, esnaf da etkilenir. Esnaf alamadıktan sonra ben nasıl onun malını taşıyacağım? Yani dediğim gibi ya böyle konular zaten çok hani hoşuma giden konular değil ama ya şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel bir manzara var. Hakikaten manzara çok güzel bugün. Oo, buralar bayağı döşemiş ya. Şöyle göstereyim. Bayağı döşemiş.
Şöyle göstereyim, vallahi bayağı düşemiş yani. Kar yağsın. Kar yağdığı zaman mikroplar kırılır. Güzel. Karlı havada da videom olsun yani, hani video olmasın demeyelim. Geçenki çektiğim videoda biraz yanlış yapmışım. Videoda açıyı çok şöyle yukarıya kaldırmışım. Biraz daha aşağıdan çekmek her zaman daha iyi. Ya o zaman kafa bandındaydı. Biraz acil oldu. Biraz acil olarak çektim. Bugün o kadar ağır değilim. Ya bugün 18-20 ton civarı yüküm. Çok ağır değilim aslında. Evet. Buralarda yavaş gidiyorlar çünkü dikkat etmek lazım. Yani tırla yolculuk yaparken özellikle kışın dikkat etmek lazım. Bir kere zaten lastikler iyi olması lazım. Hani kış ayına girerken mutlaka lastiklerinizi kontrol ettirin. İşte değişmesi gereken lastik varsa değiştirin. Bu zaten hani karayollarının verdiği bir kanun. Benim yani dediğim bir şey değil. Çok güzel yağmış ya. Hakikaten. Artık kış geldi. Yani sonuçta kış mevsimini de bir şekilde yaşamamız gerekiyor. Evet, arabalar bekliyor. Benim geçen sene kaldığım yer burası. Evet, şurayı galiba şey yapmışlar. Tuzlamışlar galiba. Evet, pın pın aşağı doğru iniyoruz. Şu an hızım 40. İkinci video oldu. Bu geçen hafta çektiğim videoyla ama bu karlı hali. Biz genelde bu yoldan çalışıyoruz. Yani Rişki, Profot dedikleri yoldan çalışıyoruz. Güzel, herkes temkinli iniyor. Ben de gayet temkinli iniyorum aşağı doğru. Buralar hakikaten bembeyaz olmuş yani. Evet, keskin viraja yine geldik. Her zamanki gibi. Bu keskin viraj.
Ya böyle havalarda rotarder çekilirim diye soran olursa onunla ilgili de bilgi vereyim rotarder kullanımıyla. Aslında çekilir. Çekilmez diye bir şey yok. Ama çok kademeli şekilde rotarder çekilmesi lazım. Islak havada birden hars diye rotarderı 5 kademe çekerseniz arabayı tabii ki devirsiniz. Ama bir kademe, iki kademe hani arabayı yavaşlatacak şekilde olursa, şimdi mesela ben de burada çekeceğim. Evet. Frenle destekliyorum. Çünkü çok fazla rotardera yüklenmek istemiyorum. Evet. Şu ağaçların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel kaplamış. Hızlanma. Red Kit. Yani şurada 50 yazıyor tabelada ama burası 50'lik yol değil. Burada 30'la gideceksin. Soğuk da şu an 0 derece. Hava da soğuk yani. Niye Allah'tan lapa lapa yağmıyor. Yani yolu çok fazla şey yapmamış. Kaplamamış. Kaplasa da tuzlarlar diye düşünüyorum ama geçen sene ben geçerken gece pek tuzlamamışlardı. Buralar yüksek olduğu için kar yağmış yani. Normalde sulu kar veriyorlardı. Bugün ve yarın sulu kar veriyorlardı. İstanbul'da da Çatalca civarında kazalar olmuş. Birkaç tane tır devrilmiş. Bununla ilgili de buradan herkese geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Harbiden çok rüzgarlıydı. Bizim Samet de oralardaydı. Samet'i de hemen aradım. Durumun nasıl falan filan diye. Allah'tan Samet'te bir şey yoktu.
Biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani öyle çok rüzgarlı havalarda hız yapmamamız lazım. En küçük bir şeyde bu tır devrilebilir. Bu tır hakikaten hani iğne ipliğin ucunda gidiyorsun gibi, ben öyle tabir ediyorum. Yani dikkat etmek gerekiyor. İyi güzel, herkes temkinli yavaş iniyor. Ben de her zaman mesafemi koruyorum. Çünkü arkadan şuradan bir tane araba gelir, beni sollar. Önüme bir anda girmek ister. Çünkü tek gidiş tek geliş burası. Karşıdaki sıkıştırmasın diye her zaman mesafemi kolluyorum. Öyle olmak lazım zaten. Mesafeyi açacaksın. Öndeki araçla mesafen her zaman açık olacak. Şöyle biraz şöyle bindirelim. Karlı havaları ben seviyorum. Karlı havalar güzel. Ne bir de onu da söyleyeyim. Bakalım hani nerede o yazın? Onu da zaten TikTok'ta yapacağım videosunu. Hani nerede o yazın o gözlük takıp da böyle aksesuar yapıp da yollarda giden kardeşlerim. Yani tırcılık bu yani. Tırcılık kışın. Kışın değil, tırcılık her zaman tırın üstünde olmak. Yani kış geldi diye ben işte bu hafta yola çıkmayayım. Şöyle böyle. Ya tabii çile çekersiniz yollarda. Çekmezsiniz diye bir şey yok ama şöyle bir şey var. Ya bu işten para kazanıyorsan bu tekerlek dönmesi lazım. Tekerlek dönmezse bu iş yürümez. Buranın yolu da çok kötü baba ya. Şurayı yapmadılar gitti ya. 2 sene oldu gidip geliyoruz buradan, 3 sene. Yapmadılar gitti yani şu küçük küçük parçayı. Öndeki araçlarla mesafeyi açtım. Böyle havalarda dediğim gibi temkinli ineceğiz, inmemiz gerekiyor her yerden. Temkinli inersek hiçbir şey olmaz.
Bir de tırda şöyle bir şey var. Gerçi o araba için de geçerli. Bir viraja girecekseniz freni virajda basmayacaksınız. Viraja girmeden önce arabanızı yavaşlatacaksınız. Çünkü virajda ne geleceği karşınıza gelmez. Şu an bakın karşıda viraj var. Ben viraja gelmeden önce tırımı yavaşlatıyorum. Ya bu çok önemli bir kural. Bu altın kural bana göre. Yavaşlattım aracımı. Şimdi virajı dönerken de ne gaza basıyorum ne de frene basıyorum. Rahat bir şekilde virajı dönüyorum. Yani viraja doğru kendinizi yavaşlatırsanız, evet, şimdi yine 50'ye doğru gidiyoruz. Hafif dokunalım frene, yine biraz yavaşlasın aracımız. Burada bayağı lapa lapa yağıyor vallahi. Saldılar gittiler aşağı doğru. Yavaş gidin inin ya. Bakın yine frene bastım viraja girmeden önce. Viraja girerken freni bıraktım. Rahatla dönebildim yani. Hani düzde giderken tam böyle dönecekseniz burada viraja gelmeden önce frene basın ki bu araç o buraya ne olmuş ya? Ne olmuş? Parçalanmış resmen. Dediğim gibi viraja gelmeden önce frene basıp durursanız sizin için her zaman daha iyi olur. Yani şimdi tabii kar yağmadığı için, sulu olduğu için şimdi bütün yollar iyicene delik deşik olur yani. Zaten normal bir şey. Kar yağdığı zaman yollar delik deşik oluyor. Yani her zaman temkinli olacaksınız. Bu büyük araçlar kullanırken temkinli olacaksınız. Ha, geçen kimle karşılaştım? Bir tane abiyle karşılaştım. Benden yaşça büyük. Benim YouTube'da videolarımı görmüş. İşte yani ehliyetini çıkartmış. Biraz geri geri gitmek sıkıntı oluyor ama dedi. Başladım işte bu mesleğe dedi. Türkiye Bulgaristan çalışıyormuş. O da benim gibi çifte vatandaşmış. Yani buradan beni takip edip de bana böyle sorular soranlar da oluyor diyorum. Yani bu işi herkes yapabilir. Temkinli olduktan sonra, acele etmedikten sonra herkes yapabilir bu iş. Ya bir de bazı altın kurallar var. Bu kurallar 1980'de de aynıydı. 2020'de de, 2021 hatta 2022'ye gidiyoruz. Orada da aynı. Hani kurallara uyduktan sonra evelallah Cenab-ı Allah karşın ya başımıza hiçbir şey gelmez yani. Öyle söyleyeyim. Ya bak burada artık kar yok. Yağmura döndü. Çünkü sulu kar veriyorlardı. Evet, büyük deliğe girdik. Kaçacak yerimiz yok çünkü.
Evet, buradan öteye yağmur yağacak sanırım. İlerleyen zamanlarda yine açacağım. Görüşürüz.